Evet beyler bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Slot Savaşları kanalındasınız ve bugün sizlerle Pragmatik'in en sevilen oyunlarından bir tanesi olan Sweet Bonanza ile beraberiz ve yetmiş bin liralık mükemmel bir kasamız var. Kasamızı katlamaya geldik, şekerleri bol bol almaya geldik. Umuyorum ki güzel şeyler yaparız. Güzel yerlere kadar çıkarız kasamızı. Tabii ki bu Sweet Bonanza'ya bağlı ve ben beş bin liralık bahisimi alarak sizleri daha fazla bekletmeden let's go diyorum. Sendeyiz koçum. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Gönder gelsin bebeğim. Çok küçük küçük çok şey var ya. Küçük çok şey var. on x var. Oyna oyna. Oyna be. İlk free spin kötü geçiyor ya şu an. Okey. Bir beş daha gömdük o zaman. Bir beş daha hadi oğlum. Sevgili dostlar, bu arada oynadığım önerdiğim sitelerin linkini aşağı yorum kısmına sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilir misiniz? Ay, oynayabilirsiniz. O ne ya? <laughs> Oynayabilir misiniz? Dilim sürçtü, pardon, özür dilerim. Ee, onun dışında Telegram kanalımın linki aşağıda. Ee, yakında sosyal medyalar da gelecek. Instagram olsun, Discord açmayı düşünüyorum. Umarım ki dikkatinizi çeker ve oraya da gelirsiniz sevgili dostlarım. Çekilişlerimizi yapacağız. Çekilişlerimiz var arkadaşlar. Telegram'da bunlardan bahsedeceğim. Yeni bir kanalız. Gelişmek istiyoruz ve tabii ki bu sizin sayenizde olacak bir şey. Sizin desteklerini bekliyorum sevgili dostlarım. Haydi bakalım, bir yirmi x daha kaçırdık. Sıkıntı yok. Gönder gelsin Sweet Bonanza'm. iki iki yüz elli peki. Bir beş daha gömdük o zaman. Bir beş daha gömdük. Let's go baby. Let's go baby.
Of elli ah nanı be. altmış iki gitmesin amına koyayım ya. altmış iki x nasıl kaçar be? Oğlum elli ve on iki vardı ya. Artı beş geldi bu arada. Neyse devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi. Karpuz düştü buradan. Üzüm erik. Hadi be. elliyi gösterdim bize ha. Ona göre bak. Devamı gelsin yani. Devamı gelsin. Abi kötüsün be. on bin zararda mıyız şu an? Sıkıntı yok. Devam. Devam abi. Hiç sıkıntı yok. Let's go. Bir dokunduk. Ufak bir temas. Artı beş. Peki. ona çıktı tekrardan. Haydi oğlum. Artı beş var gibi. Oo, X at. Lan beş az be. Vallahi beş az. Oğlum büyük X at. Ananı avradını. on x tamam. on beş totalde. Fena değil. Fena değil. Güzel. Fena değil. Okey. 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 Daha güzel de olabilirdi ama olsun. Bu da, bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Oyna. Of yüz ananı sikeyim ya. Abi yapmayı gözünü seveyim ya. Yapma yüz x kaçmasın ama be. Az önceki tarafa atsa o yüz x'i var ya. Of diyorum yani ha. Dudağı uçuklar lan insanın. Bu geldi. Muzlar da geldi. İkisi de gelmesi lazım. Sweet, sweet. Sweet sendeyiz oğlum haydi.
X ver babacım direkt. Artı beş. Peki. Peki oğlum. Peki oğlum. Getir çantayı getir. Çantayı getir. Çantayı getir. Paraları dolduracağız bu akşam herhalde. Öyle bir his var içimde. Nice. X atar mısın? Lütfen X at. Ya amına koyayım şuraya X at ya. Üzüm. on iki geldi. Pembe yok mu lan? Oğlum bir tane pembe yok mu şu siktiğimin oyununda ya? Bir tane pembe ya. Muz. Üzüm karpuz. Karpuz bir. X ver. Oğlum sen buralara niye X atmıyorsun ya? Sen niye oralara X atmıyorsun acaba ya? Sıkıntı. Oralara X verse coşturacağız ama. Şöyle bir çılgınlık yaptık mı dostlar? on binlik gömdük. Gel. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Sweet Bonanza gel. Getir oğlum çantayı getir. Çantayı getir. Getir getir. Çantayı getir. Dolduracağız bu akşam çantayı ya. Hissediyorum. Hislerim o yönde. Hisler o yönde. Hadi. Oo, kırk iki kaçırdık. Oğlum dalga mı geçiyorsun acaba? Ne yapıyorsun amına koyayım? on bin liralık kaldık ya. Ay senin yapacağın iş. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bir on daha, bir on daha. Tamam bir on daha hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Muz. Karpuz. Erik bir şey. Ay yirmi iki x gitti gene. yirmi beş gitti gene. Of. Of diyorum yani. Başka hiçbir şey söylemiyorum. X at amına koyayım artık ya. X at artık ya.
Amına koyayım beş yüz lira patladı. Bir tane X yok. Atsana bunu amına koyayım az önce on sekiz X ya. Of elli var, oyna. Oyna sikerim belanı, oyna. Oyna pezevenk seni, biraz daha oyna. Muz muz muz. Güzel güzel. Güzel amına koyayım. İşte bu lan. Şunu yapacaksın ya. Karpuz muz. sekiz yüz daha yaz haneye. yirmi beş var. Oyna. Oğlum oyna lan. Oyna lan oğlum. altmış dört bin altı yüz. İyiyiz ya. Şu an sıkıntı değil ama kazanç istiyoruz reis. Sweet Bonanza kazanç istiyoruz amına koyayım. Var mı? Oradan bir paket kazanç ver be. Şöyle güzelinden, çıtırından. İlk saat beş az. Kanka vallahi beş az buraya. dört yüz lira patlamış. beş x az değil mi sence de yani? Bence az. Muz. Üzüm de olur. Muz. Şu pembelere ulaşır mıyız? Ulaşırız. Bak ulaştık şu an. Okey okey, devam devam devam. Güzelsin be oğlum. Pembe geldi bu arada. Başka X yok mu bu oyunda? Var mı başka X? altı yüz otuz beş lira. Tövbe. Neyse. Kasa topladı kendini de. Ananı sikeyim elli X. Abicim biraz devam etmez miydin ya? Biraz devam etmez miydin ya? beş bin oldu kasamız. Devam, on binden devam. Hadi oğlum. Haydi Sweet Bonanza'cığım. Koçum benim. Çantayı da getirdik. Dolduracağız bugün. Gönder. Gönder koçum. Maviler güzel. Muz muz muz. Of be. X yok mu be? Oğlum altı az lan. Hadi. Tamam. Peki sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyna. Oyna kankacığım. Muz. Karpuz, erik, bir şey. Hadi be. Hadi lan. X atar mısın? Of, buraya X lazım. Lan X at işte be. Var mı? Peki. Kasa yetmiş bin. Başladığımız noktadayız. Sıkıntı yok. Bir on daha gömdük. Hadi bakalım ne oluyorsa olsun artık. Bir müdahale ufak. Oyna.
Güzel üzümler de geldi. Yok mu maviler be? Yok mu be? Karpuz. Muz. Artı beş güzel. Güzel artı beş güzel. Oyna oyna hadi. Elma. Başka ne geliyor? Hiçbir şey gelmez ki buradan. Karpuzlar. Mavi geldi. Muz. Lan X at artık bir tane be. Ay senin yapacağın işi tövbe şimdi ya. Nasıl hiç X atmıyorsun? altmış iki bine düştük. Bak on ikiyi aldık son. Son free spinimizi al, al sil- Konuşamadık. <laughs> Son free spinimizi aldık. Haydi bakalım dostlar. Let's go. Oo güzel. Oyna oğlum. Biraz daha be. Okey anla ki. dört bin altı yüz. Hiç fena değil. Var mı oğlum? Karpuzlar da geldi oradan. Üzümler de geldi oradan. İki tane mavi düş. Düşsen şaşarım zaten. Düşsen şaşarım zaten. Karpuzlar iyi. Oğlum hadi lan. Devam et lan. Erik. Karpuz bir şey. Muz da olur. sekiz bin sekiz yüz birikti. Okey, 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 okey. Daha beş spin var. Hadi oğlum be. Göster gücünü lan. Güzel. İki mavi düştü mü? İki mavi. Nice oğlum be. Güzel. İyi giderek topladı. Giderek topladı. Güzel. Güzel. on üç bin. Getir çantayı, getir çantayı. yetmiş iki bin üç yüz. Bir on iki daha aldık. Biraz ufak bir kârdayız ama bir son olsun ya bu. Ne oluyorsa olsun. Ne getiriyorsa getirsin bu son el arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falimize sağlığı. Artı beş severiz. on iki spine çıktık. Var mı koçum? Yap Ali Cengiz oyununu. Hadi be. Yok mu be? Yok mu be? elli var ananı. Oh sakin sakin. elli gitti sakin.
altı on dokuz. elli nasıl gider ya? elli nasıl gider abi ya? İyisin be karpuz. İyisin iyi. İyisin. Güzel. on altı bin döndü geri. Son spin. Oo, burada da X var. Güzel lan. Çok tatlısın bu oğlum. Güzel. on dokuz bin beş yüz. Ne olduk? yetmiş dokuz bin sekiz yüz. seksen bin diyelim hadi. Yuvarlayalım. on bin net kar aldık. Uzadık gittik. Sevgili dostlar, izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi Telegram'ıma bekliyorum. Çekilişlerimiz son gaz devam edecek. Yeni bir kanalımız gelişmek istiyoruz. Tabii ki de bu sizler sayesinde olacak. O zaman kendinize çok iyi bakın. Beyler bayanlar, hoşça kalın. Bay bay.